Diğerini telafi
Bunun için çok gururluyuz. Türkiye'de ve dünyada bir ilk olan bu modelin detaylarını önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. İkinci TÜBİTAK destekli projemiz ise Üniversite Sanayi İşbirliği Projesi ve yine yerli ve milli, Türkiye'de tek olan uzun elyaflı kendi pamuk tohumu ıslah projemiz. Türk tekstil endüstrisi ihtiyaç duyduğu ekstra uzun, mukavim, uniform ve ince liflere sahip olan barbadense türü pamuğu ithal ediyor. Bu ihtiyacı karşılamak ve dışa bağımlılığımızı azaltmak için Doğu Akdeniz Geçit Kuşağı Tarım Araştırma Enstitüsü ile beraber ortak hazırladığımız ve TÜBİTAK 1505 programının Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında destek aldığımız uzun elyaflı pamuk tohumu ıslah projemizdir bu proje. Projemizi hayata geçiriyoruz. Islah çalışmaları ve tohum kalitesini sürekli olarak iyileştirme çalışmalarına da devam ediyoruz. Bu proje Türkiye'nin geliştirdiği yerli ve milli ilk uzun elyaflı pamuk tohumu olması açısından çok değerli. Projeden elde edilen ürünler kaliteli, iplik üretiminde yurt dışına bağımlılığı yani uzun elyaflı pamuk ithalatını azaltacak ve yerli kaynaklardan temin edilen ham madde ile tekstil sektörünü güçlendirecektir. Bu ekonomik açıdan sürdürülebilir bir çözüm sunarken ülkemizin tekstil endüstrisini uluslararası alanda rekabetçi kılacaktır.